Davullar, zurnalar çalındı, havai fişekler patlatıldı. Erzurum'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim zaferi coşkuyla kutlandı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu 12. kez kaybetti. Sandığa emin adımlarla yürüyen seçmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a desteğini bir kez daha ilan etti. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı yeniden Recep Tayyip Erdoğan oldu. Erzurum'da Cumhur İttifakı'nın zaferi büyük coşkuyla kutlandı. Başta Cumhuriyet Caddesi olmak üzere tüm sokaklar adım adım sloganlarla yankılandı. Bir kutlamada AK Parti Erzurum İl Başkanlığı'nda yapıldı. Parti binasında başlayan kutlamalar dışarıya taşındı. Coşkulu kalabalık meşaleler yaktı, bayrakları salladı. Cumhur İttifakı kutlama için halkın karşısına çıktı. Teker teker teşekkür konuşması yapıldı.
Her zaman onun yanında durdunuz. Her zaman reisimizin, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında durdunuz. Ama biliyorum ki onun da bu şehre sevdası çok büyük.
İnşallah bundan sonra Cumhur İttifakımızla birlikte hem ülkemize hem şehrimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Gözünüz aydın olsun. Bir olduk, beraber olduk ve bu yeni Türkiye yüzyılını başlatmış bulunuyoruz. Hepimize mübarek olsun. Cumhur İttifakı'nın mensupları olarak el ele verince açamayacağımız kapı, yapamayacağımız iş yok. Türkiye'mizi yeniden büyük devlet yapmanın onurunu, kıvancını hep beraber yaşayacağız.
Hem Cumhur İttifakı'nın içinde yer alan bütün kardeşlerimizin desteği, hem de Cumhur İttifakı'nın dışında olup da bugün Cumhur İttifakı'na, Cumhurbaşkanımıza destek veren bütün Erzurumlu hemşerilerimizi en derin saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah sizden razı olsun.
Dadaşların diyarı, Palandöken'in nazlı hanımları, Bozkır'ın fatihleri, sizinle yeni Türkiye'yi imza attık. Yeni Türkiye'yi beraber imzaladık.
Ve Dadaşlar diyarı Erzurum'dan sesleniyorum. Ekrem İmamoğlu aramızda kalsın. Kazandık biz.